Doğal sayıların okunması ve yazılması ile ilgili ilk testimize başlıyoruz. Yukarıda rakamlarla verilen sayının okunuşu hangisidir diyor. Hemen bölüklerini ayıralım. Sağdan başlayarak bölüklerini ayırdık ve en büyük bölükten başlayarak okuyoruz. yüz doksan dört milyon. Neden? Çünkü bölüğün adı milyonlar bölüğü. on iki bin çünkü bölüğün adı binler bölüğü. Ama birler bölüğünde hiçbir şey olmadığı için okumuyoruz. O zaman yüz doksan dört milyon on iki bin bizim cevabımız olacak. Evet, yukarıda okunuşu verilen sayı ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. yetmiş beş milyon on iki bin yüz beş diyor. Şimdi biz sayıyı kendimiz yazalım. yetmiş beş milyon diyor. Milyonlar bölüğüne yetmiş beş. on iki bin demiş. Binler bölüğüne on iki yazılacak. Ama ne var? on iki iki basamaklı. O zaman bir bölüğün üç basamak olması gerektiğini söylemiştik. O zaman on ikinin başına sıfır yazıyoruz. sıfır on iki şeklinde yazılıyor. Ardından yüz beş demiş. Bakın bu yetmiş beşte başına sıfır yazmadık ama on ikide yazdık. Neden? Çünkü yetmiş beşte başına sıfır yazmamıza gerek yok. Bu en baştaki sıfırın bir anlamı olmayacak. Çünkü en baştaki en büyük bölük bir basamakta olabilir, iki basamakta olabilir, üç basamakta olabilir. Şimdi buna göre cevaplayalım. Birler bölüğünde yüz beş sayısı vardır. Doğru. Milyonlar bölüğünde yetmiş beş sayısı vardır. Bakın birler, binler, milyonlar. Evet, bu da doğru. Binler bölüğünde yüz yirmi sayısı vardır. Yanlış değil mi? Çünkü binler bölüğünde on iki sayısı var. Şuna da bakalım yine. Yüz binler basamağında sıfır rakamı vardır diyor. Bakın birler, onlar, yüzler, yüzler, binler, on binler ve yüz binler. Evet, yüz binlerde sıfır var. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Okunuşu verilen sayı hangisidir demiş. Bakıyoruz dokuz yüz beş milyon. Hemen yazalım dokuz yüz beş milyon. Milyonlar bölüğünde bu var. otuz bin. otuz bin. Bakın binler bölüğüne otuz yazılacak. Ama otuz iki basamaklı. Başına ne yapıyoruz? Sıfırını ekliyoruz. otuz bin oldu. kırk dört. kırk dört de iki basamaklı. Bunun da başına bir sıfır eklediğimizde birler bölüğüne sıfır kırk dört yazacağız. Dolayısıyla cevabımız ne olmuş olacak? B şıkkı olmuş olacak. Dördüncü sorumuza geçelim. Rakamları farklı yedi basamaklı en küçük tek doğal sayının birler basamağında hangi rakam bulunur demiş. Şimdi rakamları farklı yedi basamaklı bir sayı yazacaksam Bunda en küçük yedi rakamı kullanmam gerekiyor. Öyle değil mi? O zaman bakalım şimdi. En küçük yedi rakamımız sıfırdan altıya kadar. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ama biz sıfırı başa yazarsak bu sayımız bir basamak eksik olmuş olur. O yüzden başa en küçük olan sıfırı değil de ondan bir büyük olan rakamı biri yazıyoruz. Yani biz burada en küçük doğal sayıyı oluşturmak istediğimiz için rakamları küçükten büyüğe sıralamalıyız. Ama sıfırı başa yazamadık. sıfır, bir, iki, bir, sıfır, iki, üç, dört, beş, altı. Bana deseydi ki rakamları birbirinden farklı yedi basamaklı en küçük sayıyı yazın deseydi o zaman biz bunu yazacaktık. Ama şu an bana ne diyor? En küçük tek doğal sayı. Hmm. Tek olması demek son rakamının bir, üç, beş, yedi, dokuz rakamlarından birisi olması demek. Şimdi bakın buradaki altı yerine ben ne kullanacağım o zaman? yediyi kullanacağım. Çünkü biri kullanamam, üçü kullanamam, beşi kullanamam. Sonraki en küçük tek doğal sayı, tek rakam yedi olacak. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Evet. Belisece yukarıdaki kartları yan yana getirerek farklı sayıların okunuşlarını elde etmektedir. Buna göre Belisece'nin elde ettiği sayılardan birisi hangisi olamaz? Bakalım. iki yüz üç bin elli dokuz. A şıkkına bakıyoruz. iki yüz üç bin elli dokuz. Bakın sayının tamamı bunları kullanarak oluşturulabiliyor. B şıkkına bakalım. üç bin iki yüz elli dokuz demiş. Şu taraflarına işareti koyayım. üç bin iki yüz elli dokuz. Demek ki bu da bulunuyor. otuz iki bin yüz elli dokuz demiş. Bakın otuz var mı? Yok. Biz buna geçelim. dokuz yüz elli üç bin iki. Bakın dokuz yüz elli üç bin iki. Bu da oluyor. Ama C şıkkındaki sayıyı oluşturamıyoruz. Rakamları birer kez kullanılarak, kullanarak yazılabilecek altı basamaklı en küçük doğal sayı hangisidir demiş. Yine rakamları küçükten büyüğe doğru yazmamız lazım. En küçük rakam sıfır. Ama sıfırla başlatamam, bir ile başlayacak. Ardından yani sıfırdan bir sonraki bir olduğu için bir ile başlıyor. Ardından sıfır yazdık. Sonra üç, beş, yedi ve dokuz. sıfır, bir, üç, beş, yedi ve dokuz.
Bunları kullanarak yazabileceğimiz altı basamaklı en küçük doğal sayı demiş. Tek ya da çift gibi bir ifade kullanmamış. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. yüz üç bin beş yüz yetmiş dokuz. Binler bölüğünde beş yüz kırk altı, birler bölüğünde dokuz yüz altmış üç ve milyonlar bölüğünde yirmi sekiz olan doğal sayı hangisidir? Şimdi beş yüz kırk altıyı yazdık binler bölüğüne. Birler bölüğündeki dokuz yüz altmış üç bunun sağına yazılacak. Milyonlar bölüğündeki yirmi sekiz ise sol tarafına yazılacak. Şimdi bakın birler, binler, milyonlar olmuş oldu. O zaman bu sayımız hangisiymiş? A şıkkındaki sayı olacak. Devam edelim. Bunları on bir olan birbirinden farklı beş rakam kullanarak beş basamaklı bir sayı yazmamızı istemiş. Öğretmen böyle istemiş. Zihni öğretmenin söylediği şartlarda yazılabilecek en büyük sayı kaçtır diyor. Şimdi beş rakam kullanıp, tabi birbirinden farklı demiş, birbirinden farklı beş rakam kullanıp beş basamaklı bir sayı yazacağız. E, ve bunlardan en büyüğünü istiyor. O zaman kullanacağımız rakamlardan e, şuna dikkat edeceğiz. Toplamları on bir olacak şekilde yazacaksak küçük basamaklara küçük rakamlar kullanacağım. Bakın en küçük dört rakamım bunlar değil mi? Şimdi benim büyük basamağı büyütmeye ihtiyacım var. O yüzden bunların toplamını on birden çıkardığımda büyük basamağın ne olduğunu bulmuş olurum. Buradaki en büyük basamak on binler basamağı ya, on binler, on binler basamağının büyük olması için şunları küçük tuttum. Bakın sıfır, bir, iki, üç diye yazdım. O zaman bakalım bir, iki, üç ve sıfırın toplamı altı yapar. on bire tamamlamak istersek buraya beş dememiz gerekir. Şayet buradaki rakamları büyük alsaydım bu defa on binler basamağı küçülecekti. Bu basamak küçüldüğü zaman da sayı daha fazla küçülmüş olacaktı. Sonraki sorumuza geçelim. üç tane dokuz, üç tane sekiz ve iki tane yedi rakamı kullanarak yazılan ve rakamlardan aynı olanların yan yana gelmediği en büyük sekiz basamaklı sayının binler bölümündeki rakamların toplamını sormuş. Yani ne şartımız var? Buradaki üç, dokuz, üç, sekiz, iki, yediyi kullanacağız.
Büyük yapacağız. Yazılabilecek en büyük şeyi yazacağız. Ama diyor aynı rakamlar yan yana gelmeyecek. Şimdi normalde bunlardan en büyüğünü oluşturmak istediğimde en büyükleri önce, peşine bir küçüğünü, en sona da en küçüğünü yazacaktım. Ama bu neyi sağlamıyor? Aynı olanların yan yana gelemediği ifadesini sağlamıyor. O zaman ne yapmam lazım? Bunları e, aralara dağıtmam lazım. Mesela en büyüğünden başladım yine. Araya bir tane sekiz yazacağım. Bir daha dokuz yazdım bu defa. Tekrar sekiz yazacağım. Bir kere daha dokuz yazdım. Peki burada bakalım araya sekiz yazacak mıyız? Hayır, bu defa sekizi atlıyorum. Bu yedileri ayırabilmek için sekizi daha sonraki basamağa taşıdım. Bakın dokuz, dokuz, dokuz. En büyük üç basamağı yazmaya çalıştık. sekiz, sekiz, sekiz. Bakın buraya yazamadık. Çünkü dedik ki buraya yazarsak yediler birleşecekti. O zaman yazabileceğimiz en büyük sayı bu. Şimdi bunun diyor binler bölüğündeki rakamların toplamı. Bölüklerini ayıralım. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. O zaman binler bölüğü şurası. Buradaki rakamların toplamı dokuz, dokuz, on sekiz, sekiz daha yirmi altı. onuncu sorumuza bakalım. Bir doğal sayının bölüklerindeki sayılar verilmiştir diyor. Buna göre bu doğal sayı hangisidir? Şimdi milyonlar bölüğüne yetmiş, binler bölüğüne on beş diyor. Bakın on beşi nasıl yazıyorduk? sıfır on beş şeklinde yazmamız gerekiyor. Birler bölüğü sekiz demiş. Bunu nasıl yazıyoruz? sıfır sıfır sekiz şeklinde yazıyoruz. Çünkü bölükler ne yapıyordu? üç tane rakamdan oluşuyordu. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Bir sonraki sorumuza geçelim. Yapraklardaki rakamlar birer kez kullanılarak yazılabilecek en büyük tek sayı hangisidir demiş. En büyük. O zaman en büyükleri başa yazmak zorundayım. sekiz, yedi, beş, dört, iki, sıfır. Sadece bunlarla en büyük altı basamaklı sayıyı yazacak olsam sayımız sekiz yüz yetmiş beş bin dört yüz yirmi olacaktı. Ama bunlarla ne diyor bana? Yazılabilecek en büyük tek sayı demiş. O zaman son rakamının tek olmasını sağlamam lazım. Ne yapacağım bunun için? Şu beşi sona alacağım ve diğerlerini kaydıracağım.
Şu üçünü kaydırıp beşi sona alacağım. Yani ne oldu? Ee, sekiz yüz yetmiş dört bin iki yüz beş. Son sorumuza geçelim. otuz milyon otuz bin üç yüz iki sayısının birler bölümündeki rakamların toplamıyla binler bölümündeki rakamların toplamı çarpılsa sonuç kaç olur demiş. Önce sayımızı yazalım. otuz milyon otuz bin diyor. Bakın sıfır otuz yazacağım çünkü bir bölük üç rakamdan oluşur. Ee, otuz bin üç yüz iki demiş. Bu zaten üç rakam olarak verilmiş. Bakın burası birler bölüğü. Birler bölüğündeki rakamların toplamına bakıyorum. Ne burası? üç, iki, sıfır, beş. Binler bölüğü ise şurası. Binler bölüğündeki rakamların toplamı ise üç. Bu ikisinin neyi sorulmuş? Çarpımı sorulmuş. O zaman üç çarpı beşten on beş cevabını vereceğiz.